Yürü be alıp! Yapmayın amcacığım, durun beni nereye götürüyorsunuz? İyice görürsün, edepsiz yürü! Amcacığım yapmayın, ne olur utanırım! Yürü dedim. Al bu kızı iyice bir muayene sağlam mı, çürük mü diban! Evet, ama bana. amcacığım, Hadi, hayır! Hadi yürü! Gel! gel, gel. bu, bilin mi ki sen? Kıssızlar, kul gibi kızımın ırzına geçtiler. Geçerler bey, geçerler. İnşallah bir şey olmamıştır. Olmaz olur mu bey, hele bu devirde? Günde en az on kız muayeneye gelir. Daha sağlam çıkan olmadı bu evden. Sus be kadın, yüreğime indireceğim. Sen dua et de, kaybettiği sadece kızlığı olsun. Ya başka ne olurmuş ki? Ya bir de karnını şişirdilerse? Sus be kadın, ağzını hayra aç! Hepimizi dövdü, arkadaşlarıma nişan rezil izin oldu. Yavrum vah! Serpil nerede? Bilmem, saçından sürüyerek götürdü. Eyvah! <laughs> Öldürecek, kesecek kızımı! Başımıza gelene bak! Heriften meteli <laughs> kalamayız artık! Ne yapacağız şimdi? <laughs> Bilmem, yandık! Kızınızın günahına girmişsiniz! Hiçbir şeyi yok yavrumun <laughs> ya, ya <laughs> öyle, şükür. <laughs> öyle! Amcacığım! Daha bitmedi, düş önüme yürü! <laughs> Abla, söylesene bu adam nereye götürdü kızımı? Tımarhaneye! Aman abi, biz burada kan ağlıyoruz! Daha çok ağlarız! Hele moruk paraları bir kessin bakalım! Mevlüt bitti mi? Çok acıklıydı galiba. Çok. Allah kabul et. Amca bey gönderdi. Al canım. Al, ah, sevaptır ya! Sen yemezsen senin yerine ben yerim! <laughs> Allah kabul etsin! Al. Ben çok severim, iki tane veririm! Fazla yok, ötekilere yetmeyecek! Gel gel, ver işte! Ötekilere yetmeyecek! Beni de ağlattınız! <laughs> Al! Şerefine dostum! Afiyet olsun! <laughs> Serpil hanım nerede? Ya! O deli götürdü kızımı! Nereye götürdü? Serpil'im nerede diyorum? Lan ben de Çekil diyorum, çekil! Aaa, ayıp ayıp nihayet yengenizim canım aa! Yengeymiş, yengeçler götürsün seni! Sakin ol birader! Biraderime bana! Yidirdiğim ekmek hepinizin gözüne dursun! Lan bu muydu sizin mevludunuz? Bu evde neler oluyor ha, değil mi? Çocuklar parti vermişler! Parti gibi parça parça olun hepiniz! Lan sizde hiç din iman yok mu? Kardeşimi mahvedip gebertiniz, aynı de kızını mı rezil edeceksin? Lan savulun başımdan yoksa bir kaza çıkacak elimden, savulun! Sizlerde ırz, namus, edep, haya yok mu lan? Sizi şu evden atsam ne dersiniz ha? Ne diyeceksiniz? Aman amca sakın ha! Emret ne yapalım ya! <laughs> ne dediniz de yapmadık! Bundan tezi yok, bu kız evlenecek! Oh, ne hala? <laughs> bu eve namusu, iffeti yerinde bir damat girecek. Yoksa benden zırnık yok, İşte bu adı. <laughs> Ama amca bey, şu anda kızıma layık bir damadı nereden bulabiliriz? Lan ben bulacağım! Bakalım kızımız beğenecek mi sizin bulduğunuzu? Beğensin, beğenmesin. Evlenecek. Yoksa defolun buradan! Var mı itirazınız? Yok canım, yok! İyi ama kime vereceksiniz beni? Eşittim oğlum Abdi, kızımı sana veriyorum. Bana mı veriyor? Evet, sana veriyorum, kabul mü? Kah <laughs> kah. Bana bir şeyler oluyor bayılacak.